Hepinize selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü az önce çektiğim Bitcoin videosundan sonra Ethereum grafiğini inceledim. Arkadaki bilgisayarlarda gördüğünüz gibi ve burada da aslında güzel bir trade fırsatı yakaladım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. Instagram'daki ve YouTube'daki yorumlara bakıyorum bazen. Hepiniz Ethereum konusunda artık video çekmediğimi söylüyorsunuz. Aslında doğru, birazcık azalttım Ethereum videolarını çünkü Bitcoin'e yoğunlaştım bu dönemde. Eğer daha fazla Ethereum videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Daha fazla Ethereum videosu çekmeye çalışacağım sizler için. Şimdi isterseniz sizi daha fazla bekletmeden videoya geçelim arkadaşlar. Boom. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an haftalık grafiğe bakıyorum arkadaşlar. Videonun ilerleyen dönemlerinde sizlerle saatlik grafiğe ve 4 saatlik grafiğe de bakacağım. Çünkü asıl trade'i orada göstereceğim ama geniş bir perspektiften bakmamız grafiğe size öğretici olacağını düşünüyorum. O yüzden ilk başta geniş olarak bakmak istiyorum haftalık grafikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2021'in ocağından beri yaşadığımız, yani bizi destekleyen bir destek noktamız vardı. Bu destek noktasını geçen hafta, geçtiğimiz hafta daha doğrusu kırdık. Bu kırdığımız desteğin altında bizi bekleyen birkaç tane daha desteğimiz var. Onları da göstereceğim tabii ki sizlere. Ama onun öncesinde Fibonacci seviyelerimizden de bahsetmek istiyorum. Çünkü Fibonacci seviyeleri teknik analizde kullandığımız en önemli araçlardan biri. Burada en alttaki noktamız 2018 Aralık ayından çizeceğiz arkadaşlar. Yani grafikteki en alt seviyelerden birinden çizmeniz sizin için yeterli olur diye düşünüyorum zaten. Gördüğünüz gibi şu an altın orana bir dokunduk arkadaşlar. Golden Ratio da diyebiliriz buna. Bu sarı çizgiler yani Fibonacci seviyelerimizdeki. Bu sarı çizginin anlamı arkadaşlar fiyatın olması gereken o noktada olduğunu gösteriyor. Yani altın oranı zaten birazcık araştırabilirsiniz ama olmasının gerektiği yeri ifade ediyor. Buraya daha önce de dokunduğumuzu söyleyenler var arkadaşlar ama tabii ki ona dokunduğumuz zaman en all time high fiyatımız bu kadar değildi. O yüzden sadece 0.3'lük yani turuncu olan dirence dokunmuştuk. Bu altın oranı ilk dokunuşumuz Ethereum adına 2018'den beri. Tabii ki aklımızdaki soru şu an Ethereum almak için doğru zaman mı? Bu soruya doğru cevap bulabilmemiz için arkadaşlar farklı zaman dilimlerine bakmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sizlerle zaten bu videoda birkaç tane farklı zaman diliminde inceleyeceğim. Ama bu zaman dilimlerine geçmeden önce bir teknik anlamda konuşmak istiyorum. Şimdi böyle bir desteği kırdığımızı zaten videonun başında söylemiştim arkadaşlar. Böyle bir desteği kırdıktan sonra olabilecek aslında tek bir şey var. O da teknik analizdeki şeklin hedefine doğru ilerlemek. Buradaki teknik analiz bayrağında ayı bayrağı simgesini zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayı bayrağımızın hedefi de çok çılgınca bir rakam gibi gelen sizlere 900 dolar. Tabii 900 dolara hemen ineceğiz demiyorum çünkü 900 dolara inmeden önce önümüzde çok çok güçlü destekler de var. Şimdi o destek seviyelerini göstereyim sizlere. Şimdi desteklere bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane desteğimiz var. Bu destekler 2100 dolar, 1800 dolar ve 1500 dolar arkadaşlar. Bu 1800 dolardaki desteği gördüğünüz gibi zaten geçen hafta değdik. Aslında 1800 dolar desteği de değil bu. 1700 ile 1900 dolar aralığı da diyebilirim buna. Çünkü sadece 1800 direkt o rakam değil yani. 1700 ile 1900 dolar arasında bir desteğimiz var arkadaşlar.
Şu anda 2100 doları kırmaya çalışıyoruz. Günlük grafiğe geçtim bu arada anlamayanlar için. Burada gördüğünüz gibi 2100-2150 bandını kırmaya çalışıyoruz ama yeteri kadar hacmimiz yok ve bunda zorlanıyoruz açıkçası. Tabii ki hepinizin aklındaki soruyu şu an tahmin edebiliyorum. Bu desteği kırabilecek miyiz? Bu direnci kırabilecek miyiz daha doğrusu? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Benim teorime geçmeden önce bu arada kanala abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü videoyu ne kadar beğenirseniz o kadar fazla kişiye öneriliyor video. Bu da kanalın gelişmesine çok yardımcı oluyor. O yüzden şimdiden beğenilerinizi ve yorumlarınızı, abone olmalarınızı, çan açmalarınızı, her şeyi bekliyorum diyeyim arkadaşlar. Her neyse, şimdi isterseniz hızlıca bu teknik anlamdaki analize geçelim. Gördüğünüz gibi şu an 4 saatlik grafikte bir M şekli görüyoruz arkadaşlar. M şekilleri genelde aşağı yönlü kırılır diye bir söz var. Yani bunu ben de biliyorum arkadaşlar zaten. Teknik analizi öğrenen herkes bunu biliyor. Ama bence bu şu an böyle olmayacak. Çünkü bildiğiniz gibi her noktada, yani RSI olsun, günlük hareket ortalamaları olsun, bütün teknik kavramlar sıfırlandı arkadaşlar. Şu an en dipteyiz. Ben bundan daha fazla dibe gideceğimizi düşünmüyorum en azından şu anlık. O yüzden ben bu M şeklini açıkçası bir üçgensel bölge olarak görmek istiyorum. Hatta öyle görüyorum diyeyim. Üçgensel bölgeyi bu şekilde çizersek arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hedefimiz yukarı yönlü bir hedefimiz olur. Çünkü bu yukarı doğru eğimlenmiş bir üçgen, öyle diyeyim. O yüzden ben yukarı yönlü bir hedefimiz olduğunu düşünüyorum ve en azından yakın zamanda bir kırılma yaşayacağımızı düşünüyorum. Bu her noktada dibe vurduğumuz kavramlar arkadaşlar Fibonacci seviyeleri, RSI, günlük hareket ortalamaları ve hacim diyebilirim. Yani bunları da merak ediyorsunuz, nereden uydurduğumu düşünüyorsanız, yani uydurmuyorum. Böyle şeylerin analizini yapıyorum. O yüzden bu konuda en azından bana güvenebilirsiniz. Şimdi size bu üçgenin aslında hedefini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Onu da çizerek göstereyim. Çünkü bir rakam var kafamda. O rakam da açıkçası 2470 dolar civarı. Ama bu yani hedefim %5'lik %10'luk sapmalar olabilir arkadaşlar. Her zaman nokta atışı olarak hedefi tutturmak zor oluyor biliyorsunuz ki. Ama ben yani ne kadar yukarı çıkabiliriz diye sorarsanız bana, ben maksimum olarak size 2500 dolara kadar çıkabiliriz diyebilirim. Çünkü bu desteği kırmak çok zor olacak. Bu direnci kırmak zor olacak. Önceden destek rolündeydi. 2021'e kadar uzanıyordu. Gördüğünüz gibi 4 kere o desteğe değmişiz 2021'den beri ve çok güçlü bir destekti. Şimdi de çok güçlü bir direnç oldu. O yüzden ben buraya en azından şu anki kripto para borsasıyla, şu anki makroekonomik etkenlerle kırabileceğimize inanmıyorum. Ama oraya kadar çıksak bile %18'de %20 arasında bir pump demek bu. Bu da gerçekten güzel bir oran. Hatta bunu kaldıraçlı işlemlerle Bybit'te trade yaparak %200'e kadar çıkarabilirsiniz. Mesela 10x kaldıraç kullanarak %20'lik bir karı %200'e çıkarabilirsiniz. Bu da sizin yatırımınız her 1 dolar için 2 dolar kazanmanız demek oluyor.
Yani bence gerçekten güzel bir oran ama hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, kaldıraçlı işlemler gerçekten tehlikeli şeyler ve bilmeyenlerin kullanmaması gereken şeyler. O yüzden Bybit'te nasıl trade yapılır videomu izleyebilirsiniz ve kendinize en azından kaldıraçlı işlemler hakkında biraz araştırma yapın bu işlemleri kullanmadan önce. Şimdi şurana kadar yükselişleri konuştuk arkadaşlar ama düşüşleri de konuşmak istiyorum. Çünkü orta vadede ben Bitcoin'in fiyatlarının aynı zamanda Ethereum fiyatlarının düşeceğini düşünüyorum. Ethereum fiyatının en azından ben 1400 dolar civarını göreceğini düşünüyorum. Bu 1400 doları söylememin nedeni de 2018 yılındaki all time high fiyatımız 1400 dolardı Ethereum için. Ben tekrar en azından Bitcoin mesela 20.000 doları görürse Ethereum'un da bir 1400 doları tekrar bir ziyaret edebileceğini düşünüyorum. Bunu neden diyorsanız yani bazılarınız inanmayacak, öyle bir şey olma ihtimali yok falan filan diyecek. Ama bence var arkadaşlar. Çünkü şöyle göstereyim size. Ethereum'da 2017'den 2022 yılına kadar en yüksek %7000 artmışız. %7000 çılgın bir rakam arkadaşlar. %4000'deyiz şu an tabii biraz all time high fiyatından düştüğümüz için. Eğer 14.000 dolara düşsek bile bu da bize %2000'lik bir artış demek oluyor. %2000 de bence gayet gayet güzel bir oran arkadaşlar. Yani en azından bir düzeltme için yeterli diye düşünüyorum. Bu yolda önemli olan şey güzel seviyelerde alımlar yapmak, güzel seviyelerde satımlar yapmak arkadaşlar. Short pozisyon için aşağı doğru gidiyorsa fiyat, yani aşağı düşeceğini düşünüyorsanız short pozisyon için yine kar elde edebilirsiniz. Ve fiyatların bu kadar düşmesi demek çok ucuz fiyatlardan kripto para toplayabileceğiz demek oluyor. Bildiğiniz üzere bir zengin olabilirsiniz ayı sezonu, pardon, boğa sezonlarında zengin olabilirsiniz ama ayı sezonlarında servetinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden ayı sezonu o kadar kötü bir şey değil aklınızda olduğu gibi. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bybit'te nasıl trade yapılır videomu izleyin eğer kaldıraçlı işlemler kullanacaksanız. Çünkü gerçekten çok tehlikeliler ama aynı zamanda güzel karlar getiriyorlar. Onu kullanın arkadaşlar. Bu arada Twitter'da da bir çekiliş yapıyorum. Bitcoin eğer cuma gününe kadar 35.000 doları geçerse 1000 dolar bir kişiye vereceğim USDT olarak. Onu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde de yarın tekrar bir video çekeceğim sizlerle Bitcoin ve Ethereum analizi hakkında. O videoyu da izlemeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.